Merhaba arkadaşlar, karşımızda iki bin yirmi beşte E Y T'de çıkmış köklü sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir matematik kitabının aşağıda bir kısmı gösterilen sayfasındaki birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan on iki fazladır. Buna göre üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katına eşittir demiş. Sayfamıza baktığımızda bakın A'nın iki olduğunu görüyorum. O halde ben buradaki bütün ifadelerde A gördüğüm her yere iki yazıyorum. B konusunda fikir sahibi değilim ama birinci işlemi yapmak istesem köklü sayılarda toplama işlemini nasıl yapıyorduk? Kök içerisindeki ifadeler eşitse öndeki ifadeleri topluyorduk. Burada iki var, burada da bir var diye düşünüp iki bir daha üç kök B'dir diyebiliriz. Aynı mantıkla ikinci işlemde çıkarmada ne yapacağız? Yine köklerin içerisi eşit. O halde ikiden biri çıkaracağız. Yani bir kalacak. Yazmıyorum bile. Ortak kökü yani B'yi yazıyorum. Bize bu arkadaş ne demişti? Birinci işlemin sonucu yani üç kök B, ikinci işlemin sonucundan yani kök B'den on iki fazlasına eşitmiş. Bu denklemi çözmek için ne yapalım? Kök B'yi diğer tarafa eksi kök B olarak yollayalım. Yani üç kök B eksi kök B eşittir on iki olsun dedik. üç kök B'den bir kök B çıkarsa iki kök B eşittir on ikidir dedik. Unutmayınız arkadaşlar, bakın iki kök B demek aslında iki çarpı kök B demektir. Madem iki burada çarpım durumunda, diğer tarafına bölüm gider. O halde kök B denilen arkadaş ne çıkar? on iki bölü ikiden altıdır deriz. Madem kök B eşittir altı, hangi sayının kökü altıdır dersek otuz altı dememiz lazım. Ya da diğer bir mantıkla her iki tarafın karesini alıyoruz diyebiliriz. Kök kare birbirini yok eder. B eşittir otuz altı buluruz. O halde sayfada B gördüğüm yerlere otuz altı yazıyorum. O halde üçüncü işlemimizin sonucu ne çıkar? otuz altı dışarıya altı diye çıktı. iki çarpı altı dedim. Burada da bir çarpı varmış, çarpı dedim. otuz altı dışarıya altı olarak çıktı. Hadi dördüncü işlemimizi de hemen yapalım. otuz altı dışarıya altı diye çıktı. Yani iki çarpı altı dedim. Bölü demiş. Bölüyü şöyle gösterdim. otuz altı dışarıya altı diye çıktı. Baktım dördüncü işlemde yukarıda da aşağıda da altı var. Hemen altılara elveda dedim. Bize sordu arkadaş ne diyordu? Üçüncü işlem dördüncü işlemin kaç katına eşittir diyordu. Dolayısıyla üçüncü işlem sonucunu dördüncü işlem sonucuna bölmem gerekiyor. Rahat görün diye hemen sol tarafa yazıyorum. Baktım yukarıda da aşağıda da ikiler var. Elveda dedik ikilere. altı çarpı altıdan cevabımız otuz altıdır diyebiliriz.